Camilerin kapısına kilit vurmak, camileri ahıra çevirmek, vatandaşın Kur'an-ı Kerim öğrenmesini yasaklamak. Sizin laiklikten anladığınız şey bu. Siz bunları laikliğin gereği olarak yaptınız. O zaman sizin laiklikten anladığınız şeyle benim anladığım şey aynı değil.
Milli Eğitim Bakanı'dır. Yok efendim yalana, hurafeye, camilerin kapısı kapanmış da işte başörtülü kadınlara şu yapılmış da bu yapılmış. Vasatlık. Kötü bir vasatlık. Allah bunların zulmünden bu memleketi korusun.
Yarın bazı dedikodular gene başlayabilir. Varsın başlasın. Bazı şeyleri göze almaya mecburuz. Eğer biz konuşmazsak işte o zaman birileri çıkıyor, onlar konuşmaya başlıyor. Onlar konuştuğu zaman da meydan onlara kalıyor. Dini eğitim, öğretim olmak üzere her alanda teneffüs ettiğimiz özgürlük ortamına kavuşmamız asla kolay olmamış. Baskının o dayanılmaz boyutlara ulaştığı zor dönemleri de unutmamıştık. Milletçe minarelerimizden ezan-ı Muhammedi'nin Allahu Ekber nidalarına hasret kaldığımız günleri gördük. Tren yolculuklarında ahırlarda gizli saklı bir şekilde Kur'an-ı Kerim öğretildiği dönemlere şahit olduk. Milletin cenazesini yıkayacak gassal dahi bulamadığı, yazdığı kitaplardan dolayı alimlerimizin dar ağacına gönderildiği utanç sahnelerine şahitlik ettik. Başörtüsü taktığı için evlatlarımızın üniversite kapılarından geri çevrildiği, sakalı sarığı dış görünüşü sebebiyle insanlarımızın tahkikata uğradığı, İmam Hatip okullarının kapılarına kilit vurulduğu sahneleri gördük. Susturamadılar. Kur'an'ı yok edemediler. Ezanı yok edemediler. Edemeyecekler inşallah.
Sizin laiklik anlayışınızla bizim aramızda bir fark var. Biz bütün insanların yaşantısına, dini yaşantılarına saygı duyan bir iktidarız. Bugüne kadar bizim iktidarımız döneminde bu konudan dolayı da sıkıntıya girmiş hiç kimse yok. Ama sizin döneminizde ikna odaları var. Üniversiteye sokulmayan başörtülü kardeşlerimize ettiğiniz zulümler var. Ve bunu laiklik adı altında yaptınız. İnsanların sakalları, kıyafetleri, giyinişleri dolayısıyla etmediğiniz zulüm kalmadı Cumhuriyet Halk Partilileri.
Ya Rabbi, Ya Rabbi. Mihrapları imamsız, minberleri hatipsiz, minareleri ezansız bırakmamak için bu mücadelede bize güç kuvvet ver. Ve camilerimizin ahıra çevrildiği, satıldığı hep belgeleri elimizde var. Kapısına zincir vuruldu. Ankara gibi şehirlerimizin yeraltı mescitlerine mahkum bırakıldığı süreçlere şahit olduk. Bunları da yaptılar. Yapanlar kimdi? Belli. İşte bu ana muhalefetin menşeinde olanlar, mahrecinde olanlar. İşte bu dönemlerde insanımızın inancıyla bağını korumak için alimlerimiz, ilim, irfan ehli hocalarımız gerçekten büyük mücadeleler verdi.
Kara Fatma diye dalga geçerek o insanlara hakaret ettiğiniz günler daha dün gibi. Sayın Yusuf Tekin de bunu söylemek istedi. Onlara kalsa başörtülü hakim olamazdı. Bugün iktidarda olsalar başörtülü hakim olmasını istemezler.
Kamu kurumlarında çalışılmasını istemem.
Kendi milletvekilleri demedi mi beni başörtülü bir hakim gelip de beni yargılayamaz kardeşim diye. Sizin çünkü laiklikten anladığınız buydu. İnancı dolayısıyla başını örten bir kadına bu şekilde aslında üstü kapalı hakaret etmekti. Siz bunu yaptınız bu insanlara. Yıllarca bu ülkedeki Müslümanlara hangi zulümleri ettiğinizi biz çok iyi biliyoruz. Ama ben bugün bir kıyafeti dolayısıyla hangi kıyafeti giyerse giysin, bir kadın kıyafeti dolayısıyla bir kadına hakaret etmeyi, ona yanlış bir kelime söylemeyi gerçekten utanırım bunu söylemek.
Milletin inancının bizzat bu ülkenin kimi idarecileri tarafından irtica, gerilik emaresi kabul edildiği dönemleri biz yaşadık ve bundan dolayı yargılandık. Güçlü bir iktidar partisi olmamıza rağmen kapatılmayla karşı karşıya kaldık. Ve gerekçesi neydi? İrtica. Nerede? Bu ülkede. Bunu yaşadık ve o dönem bu ana muhalefetin başındaki zat Ankara'da da yargı mensupları varmış diye açıklamalar yaptı. Bunları gördük. Bu kadar güçlü parti olacaksın ve kapatılmayla karşı karşıya kalacaksın. Bunu yaşadık.
Herkesin özgürce yaşadığı bir ülkede siz insanları sırf dini inanışı dolayısıyla onlara zulmetmeye kalktınız. Ya bunu sadece bize yapmadınız. Siz kendi içinizde bunu Sebahattin Ali'ye de yaptınız. Nazım Hikmet'e de yaptınız. Siz Cumhuriyet Halk Partisi olarak sizin tek bir idealiniz var. Biz iktidarda kalalım, bize karşı olan her cenah suçludur. Her cenahı bir şekilde aklımıza gelen kanunlarla veya uydurma kanunlarla onlara bir şekilde zulüm edebiliriz düşüncesi sizde mevcuttur. Bak bunu çok açık söyleyeyim.
Bu hak aşıkları son derece çetin şartlar altında baskıya ve tehdide aldırmadan adeta canlarını ortaya koyarak milletimize dinini öğrettiler. Ama şimdi çıkmış bakıyorsun ezandan bahsediyor, Kur'an'dan bahsediyor. Ya sen ne anlarsın ezandan, ne anlarsın Kur'an'dan? Dürüst ol, samimi ol. Sadece milleti aldatmak için çıkıp da işte bir taraftan ezan diyeceksin, bir taraftan Kur'an diyeceksin. Evet, gene diyorum, gene diyeceğim. Bu milleti aldatmaya kalk. Zira bu millet artık o mazideki dönemde değil. Bunlar geride kaldı. O tarih oldu. Uyanan bir milletimiz var.
Sayın Vekil, o sizin yaşadığınız Türkiye, eski Türkiye ora bitti. Vedalaşın, uyanın, uyanın. Türkiye artık bambaşka bir ülke. Totaliter tavırlarınızla insanların dinine, inancına, eğitimine, yaşantısına müdahale ettiniz. Türkiye yok artık. Bunu görün.
Yanda üniversite kamu alanı, başörtülü giremezse neden maliyeye zorla çağrılır vergiyi ödemezse? Vergi için kamu alanı açılır başörtüye, eğitim almasına yasak konur. İşte Kemalist Türkiye. Putunu yedi Alırken kamu alanına, başörtü zulmünü yasladı laiklik yalanına. Cami kamu alanıdır, din görevlisi memurdur. Başörtüsü ve Kur'an neden buralarda mezundur? Bunlar çirkin ikiyüzlülük ve dini istismardır. Hak ve özgürlük konusunda yaşanan inkisardır. Kamu özel ayrımı olmaz, kullanmadı hakları. Bu çelişki ve yanıltmayla aldattılar hakları. Eşi örtülüyse tahammül etmezken subaya, ölüme gidecek er için zorla alır orduya. Layık olmayan subayları atıyorsan ordudan, zorunlu askerliği kaldı şeriatçı olandan. Bütün bu düşmanlık aslında doğrudan Kur'an'a. Bunu açık söyleyemez, zulmeder Müslümana. Yasakçılar hortumcu medyada aldılar soluğu. Kartel medyası düşman saydı örtülü çocuğu. Savunan adam ses verir her tarafta. Vatan aşkı kalpte, korku yok bu safta.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.